Sizi tanıyalım.
Benim adım Asiye Ünal.
Evet, kaybolan babanız sanırım.
Evet.
Kaç gündür kayıp babanız?
Pazartesinden beri. 15 Temmuz mu oluyordu? Evet.
Yaş kaç babanızın?
95 deniliyor. Kimliğinde biraz
Evet. Hı hı. Peki herhangi bir aklı sağlığında bir problem yoktu değil mi?
çok o kadar değildi. Hani sıfır akılsız denilmez.
Evet.
Evine gidiyor, evinden buraya geliyor. Açlığını biliyordu. Elini yüzünü yıkıyordu. Tuvalet ihtiyacını hani yani içeriye de olsa dışarıya da olsa bir şekilde yapıyordu.
Yapıyordu. Peki daha önceden hiç böyle kayboldu oldu mu?
Köyün içinde.
Köyün içerisinde kayboldu.
Ha, köyün içinde o Porsuk denilen bir yer var. Orada bu cevizlerin dibinde oturuyordu. İşte geliyordu burada oturuyordu. Şuralarda yatıp uyuyordu. Öyle akşam götürüp evine yatırıyorduk.
Evet. Yani onun haricinde herhangi böyle bir uzak kayıp yaşanmadı hiç daha önce de.
Hı. Yok hiç olmadı. Hiç kız kardeşimin orada oldu Ankara'da. Onu da zaten buldular getirdiler. İki kere iki defa orada kayboldu. Burada kısa.
Hı hı. Peki buradan ne seslenmek istersiniz?
Öyle. Ne sistem bulunmasını. Bulunmasını haktan niyaz ediyorum. Herkes dua ediyor. Ben de dua ediyorum. Ya Rabbim inşallah şu kapımızdan çıktığı gibi geri gelmeyi nasip etsin. Cümle kayıpları. Bir tek benim değil.
İnşallah efendim.
İnşallah yavrum. Ta buraya kadar geldiniz. Allah razı olsun. İnşallah bulunur. Siz de rahat edersiniz, biz de rahat ederiz. Şu insanlar nasıl döküldü, nasıl döküldü. Onlar gelip gittikçe öyle ağlıyorum. Allah'ım bul da bunların ayaklarının altını öpeyim, sıraya koyayım da diyorum. Çok üzülüyorum. Bulunsun inşallah. İnşallah bulunur. Ya Rabbim hayırlı haber istiyorum. Bilmiyorum, çok üzülüyorum. Bak şeker hastasıyım kendim. Elim ayağım titriyor. Yani vücutum zıngır zıngır titriyor. Bilmiyorum yavrum. İnşallah hayırlı.